Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 29 Ocak 2023 Pazar gününün şans topu çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta çarşamba ve pazar günleri saat 20'den sonra anında şans topu çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Şanslı numaralarımız 9, 12, 14, 23, 27, artı sayımız 10. Bunlar bizim şans topundaki tahlili numaralarımız. Eğer bu tahlili numaralardan 2 yani 0 artı 1, 1 artı 1 ve 2 işte 2 artı 1, 3 artı 1 bilirseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünde ikramiye kazanabilirsiniz. Şans topu oyununun kolon bedeli 4 liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi ve uygulaması üstü oynayabilir. Kazandığınız ikramiyeleri de yine bu taraflardan tahsil edebilirsiniz. Şans topu oyununun kolon bedeli 6 lira, bunu söyledik. 6 lira diyorum, 4 lira. 6 lira olanlar şans çılgın sayısal lotoyla Süper Loto, Süper Loto ve çılgın sayısal loto 6, 10 numara ve şans topu 4 lira. Bunlar daha önce 2 lira ile 4 liraydı. Şans topu oyunu 10 numaradan sonra büyük ikramiye kazanma ihtimalinizin en yüksek olduğu şans oyunudur. Bu akşam saat 21.30'da Süper Loto var. Yarın 10 numara var saat 20'de, 21.30'da çılgın sayısal loto bu şekilde devam edecek. Şans topu ise çarşamba saat 20'de olacak. Çarşamba günü saat 20'ye kadar şans topu oyununu ister bayilerden isterseniz Milli Piyango'nun internet sitesi ve uygulaması üstünden oynayabilirsiniz. Umarım 29 Ocak 2023 Pazar günkü artık bu ayın son şans topu çekilişine istediğiniz numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.